Gel. Şimdi plankteyiz. Plank pozisyonundayken kalçam sıkı, karnım sıkı, popom yukarıda değil, aşağıda değil. Plankte duruyoruz. Plankte sayıyorum. Hadi otuza kadar sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ve böyleyken çıktım üçgene. Gel. Tabanlarımı yere değdirmeye çalışıyorum. Eğer buradayken değmiyorsa ayaklarımı biraz, <laughs> biraz öne getiriyorum. Evet. Esnet kendini iyice geriye. Evet. Esnet ve bekle. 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 Şimdi yavaş yavaş al parmaklarını geriye. Gel hemen plank'e. Plank'teyim. Dümdüz bir sopa gibi. Kalçayı karnı sıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi tekrardan çıktım üçgene. Uzattım kendimi geriye doğru. Buradayken değmeye çalışıyorum tabanlarıma. Arkası yansın. Eğer arka taraf yanıyorsa hareketi doğru yapıyorsunuz demektir. Buradayken değmiyorsa birazcık aldım öne. Biraz biraz deneyin. Değdirmeye çalış. Burada da değmiyor. Aldım biraz daha. Ve değdirdim. Bekledim otuza kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi biraz gittim geriye. Ve geldim plank'e. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi geldim üçgene. Tabanlarıma değmeye çalışıyorum.
İnanılmaz derecede vücudunuzu sıkılaştırırken bir yandan da esnetiyorsunuz. Geldim biraz öne. Geldim biraz daha. Biraz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi koydum dizlerimi yere. Parmak uçlarımı serbest bıraktım. Geldim shell stretch'ime. Alnımı yere koydum. Kollarım önde. Yavaş yavaş ellerimle geriye geldim. Bayağı Samara modundayım şu anda. Tekrardan yakaladım. Miau. Kedimle birlikte bitiriyoruz.